Sevgili aday öğrenciler, eğitim hayatınızın en önemli aşamalarından birindesiniz. Tıp eğitimi planladığınıza göre de oldukça iddialı olmalısınız. Sanko Tıp Fakültesi Dekanı ve bir tıp hocası olarak bu aşamada sizlerle birkaç önerimi paylaşmak istiyorum. Tercih edeceğiniz fakültenin öncelikle öğretim kadrosunu iyi analiz etmelisiniz. Çünkü tıp herkesin bildiği gibi usta çırak ilişkisine dayanıyor. İkinci olarak yine tıp fakültesinin sizlere sunduğu hem temel hem klinik eğitim olanakları önem taşıyor. Sanko Tıp Fakültemizde deneyimli bir eğitim kadrosuna sahibiz. Ee, üniversitede e, eğitim araştırma laboratuvarlarımız oldukça donanımlı bir şekilde simüle eden e, altyapılarımız var. Ve bir de hepsinden önemlisi klinik eğitim aşamasında çok ciddi bir altyapı olanağı sunan üniversite hastanemiz var. Sanko Tıp Fakültesi olarak tüm bu olanaklarla birlikte on yıldır tıp eğitimi yolculuğumuzu sürdürüyoruz. Son beş yıldır da mezunlarımızı veriyoruz. Ülkemizde yapılan tüm tıp fakülteleri arasındaki mezun memnuniyeti araştırmasında da iki yıldır ikinci sırada çıkıyoruz. Bütün bunlar bize büyük bir gurur veriyor. Sizlere son önerim de öğrenim göreceğiniz fakültenin yerleşimi, sunduğu sosyal olanaklar, araştırma e, altyapıları ve yurt dışı deneyim yaşatma potansiyeli. Tıp eğitimi çok zorlu bir süreç. Onun için zaman planlaması en önde gelen unsurlardan biri. İşte bu sebeple özellikle okulun kolay ulaşılabilir merkezi bir konumda olmasını ben çok önemsiyorum. Evet sevgili aday öğrenciler, sizlere bu önerilerle birlikte öncelikle tercih döneminizde, sonra da bütün öğrenim yaşamınızda sonsuz başarılar diliyorum.